Merhaba arkadaşlar. Artık Kurtuluş Savaşı'nı başarıyla atlattık. Şimdi sıra geldi ülkemizi daha ileriye taşımaya, yabancı devletleri geçmeye. Atatürk bunun için Türkiye Cumhuriyeti'ni ilan etti. Cumhuriyeti ilanından kendisi vefat edene kadar birçok yenilik yaptı. Ülkemizin kalkınması için, güzelleşmesi için birçok hamle yaptı. İşte bu hamleler Atatürk'ün ilkeleri başlığı altında cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, inkılapçılık gibi böyle devletçilik gibi bazı başlıklara ayrıldı. Şimdi o başlıkları biz tek tek inceleyeceğiz. Ne ifade ettiğini anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Hiç gözünüzde büyütmeyin. Videoyu sonuna kadar izleyin. Buradan bir soru gelecek. Sakın ha sakın kaçırmayın. Evet, ilk olarak Atatürk ve milli mücadeleciler ülkemizi düşmandan kurtardı. Böylece neyi sağlamış oldu? Milli bağımsızlığımızı sağlamış oldu arkadaşlar. Bağımsızlık ne demek? Başka devletlerin yönetilmesini engellemek. Yani bizi başka devletin yönetmesini engellemek arkadaşlar. Biz bunu engelledik. Şimdi milli egemenliğe geldi sıra. Milli egemenlik neymiş? İlkelerimizde görelim. İnkılapçılık neymiş? İlkelerimizde görelim. Gelelim ilk ilkemiz cumhuriyetçiliğe. Cumhuriyetçilik deyince arkadaşlar aklımıza bu kutu gelecek. Oy kutusu. Evet, oy kutusunda ne esastır? Demokrasi. Yani en çok oy kime çıkarsa ülkemizi o yönetir, değil mi? Kararı kim verir? Millet verir. Buna da milli egemenlik denir. Yani kimin yönetici, devleti kimin yöneteceğine kim karar verir? Millet. Değil mi? Sonra aklımıza seçim, oy verme geldikten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi. Şimdi mecliste kimler var arkadaşlar biliyor musunuz? Evet, milletvekilleri var. Yani milletin vekili, milleti orada temsil edenler, değil mi? Mesela Kayseri'de yaşayanları. Kayseri'de yaşayanları diyelim ki 5 kişi temsil edecek mecliste. Ne diyelim? Böyle Bursa'yı. Bursa'yı temsil edecek 7 kişi. Nerede? Mecliste. Değil mi? Bunlar kimi temsil ediyor? Halkı. Yani halkın kararlarını mecliste sunuyor, değil mi başkana? Daha sonra artık padişah ve saltanat, padişahın kurduğu saltanat yok. Padişahlık nasıldı? Babadan oğula doğru geçiyordu, değil mi? Biz artık cumhuriyeti ilan ettik. Buna son verdik.
Kim seçecek? Halk seçecek. Öyle babadan oğula doğru gitmeyecek. Ve bir anayasamız var, bir kuralımız var. Kim belirliyor? Mecliste belirleniyor bu anayasa. Tabii ki halkın da içinde olduğu bir meclis anayasayı belirliyor. Yani artık bir kitap var. O kurala bütün halk uymak zorunda, değil mi? Padişah diyordu ve artık suçlu ceza çekiyordu. Şimdi padişah değil, halk kendi kurallarını kendi koyuyor anayasayla ve halk egemenliği. Yani bütün söz halkın arkadaşlar. Şu resim aklınıza gelsin, cumhuriyetçilik deyince halkın kararı. Oy sandığı aklınıza gelsin. Şimdi geçelim milliyetçilik. Milliyetçilikte milli bilinç vardır. Yani Türk'ü korumak. Ben bayrağımı, şöyle bayrak resmimi yapayım. Bayrağımı korursam Türk'ü korumuş gibi olurum, değil mi? Burada da milliyetçilikte aklımıza Türk bayrağı gelsin. Türk gördüğünüz yere milliyetçilik diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada ne vardı? Milli mücadele, kongreler ve savaşlar vardı, değil mi arkadaşlar? Bunlar bizim milletimizi korumak, yani ülkemizi, sınırlarımızı korumak. Hiç kimseye pay vermemekti, değil mi arkadaşlar? Milliyetçilik de budur. Geçelim halkçılığa. Halkçılık deyince aklımıza eşitlik gelecek. Şöyle bir çizim yapayım. Şöyle insanlar var ülkemizde yaşayan. Farklı farklı kadın, erkek, çocuk, yaşlı, herkes var. Bunlar halkçılık ilkesine göre nedir arkadaşlar? Eşittir. Halktaki insanların hepsi eşittir. Sosyal adalet vardır. Yani adaletin önünde de bir suç işlediyse aynı suçu işleyen aynı cezayı alır. Yani kişiden kişiye değişen kurallar yoktur. Sosyal bir adalet söz konusudur. Tamam mı arkadaşlar? Halkçılık deyince de şu resim herkesin kanun önünde Türkiye içinde eşit haklara sahip olmasıdır. Geçelim bir diğer ilkemiz olan laiklik. Laiklik ne demektir? Evet, en baştan beri bize öğretilen din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Tamam. Ama bu kadar basit değil. Yani din yerine akıl ve bilimin gelmesi, tamam mı? Yani biz dinde böyle yazıyor diye şöyle yapmak yerine onu da alıp, onu da algılayıp, onu akılla düşünerek, yani bilimle geliştirerek ilerletmeliyiz. Ülkemiz ancak böyle kalkınabilir diyerek Din ve devlet işlerini birbirinden ayırdık. Nerede? Toplumsal hayatta, siyasette din ve o işleri ayırdık ve eğitimde dini ayırdık. Din ayrı, camide, eğitimlerde, okulda diyerek ayırdık. Buna da laiklik deniyor arkadaşlar. Geçelim devletçiliğe. Devletçilik deyince aklımıza para gelecek arkadaşlar, tamam mı? Ekonomi, para gelecek. Devletçilik, halkın parası yok. Çünkü neden? Savaştan çıktık, fakirleştik, paramız savaşa gitti. Bunu halkın parası olmadığı için yatırımları kim yapıyor? Devlet yapıyor. Devlet ne yatırımlar yapıyor ülkemizin gelişmesi için? Fabrika. Fabrikalar kuruyor. Ülkemiz para basıyor ve gün geçtikçe ilerliyor. Devletçilik deyince para gelecek aklımıza. Evet, inkılapçılık, son ilkemiz inkılapçılık. Bütün bu ilkelerin aslında amacı inkılapçılık. Yani inkılaplar bu ilkeleri oluşturuyor. İnkılap deyince aklımıza yenilikler. Ülkemiz artık yeni değil mi? Cumhuriyet yeni. Osmanlı Devleti bitti. Türkiye Cumhuriyeti başladı. Yeni devlet olunca birçok yenilik olacak. Yeniliklerimizin amacı ne? Durmadan ileriye gitmektir. Çağdaşlaşmak, yani o çağa, o yıllara uyum sağlamak. Diğer devletlerin gerisinde kalmamak her açıdan. Dünyaya uyum sağlamak. Dünyada ne varsa ortak olarak bizde de olsun, geri kalmayalım demektir. Bütün inkılapçılık maddeleri. Şimdi gelelim ilkeler, bu Atatürk'ün ilkelerinin içeriklerine. Cumhuriyet'in ilanından sonra yapılan hangi yenilik, hangi ilkeyle alakalı hep birlikte görelim arkadaşlar. Cumhuriyetçilikte bakalım neler varmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Evet, bunu şu şekilde zaten halkın katılması, milli egemenlik diye halkın vekillerinin mecliste olmasıyla açıklamıştık. Saltanatın kaldırılması, artık saltanat yoktu, cumhuriyet rejimine geçilmişti. Saltanatın kaldırılması demek padişahlığın kaldırılması diye aklınızda kalabilir. Cumhuriyetin ilan edilmesi, yeni yönetim şekli cumhuriyet. Partilerin kurulması. Partiler ne arkadaşlar? Halkın farklı fikirler öne sürerek ülkeyi geliştirmek için kullandığı mecralar diyelim. Partilerin kurulması, cumhuriyetçilik. 1921-1924 anayasaları. Şimdi şuna dikkat edin, soru gelebilir. 1921'de Cumhuriyet, ama Türkiye Büyük Millet Meclisi 1920'de açılmıştı. 21'de Teşkilat-ı Esasiye Anayasası kabul edilmişti. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk anayasası demiştik. Ancak Cumhuriyet'in ilanından sonra bir yıl sonra yine 1924 Anayasası artık Cumhuriyettir rejimi diyerek onu ekledik. 1924 Anayasası'nın önemi şu: Cumhuriyet'in ilanından sonra ilk ilan edilen anayasadır. Bu bir sınavda çıktı. 1924 Anayasası'na dikkat edelim. Ancak Cumhuriyet'in ilanı diye belirtmezse Türkiye'nin ilk anayasası olan Teşkilat-ı Esasiye Anayasası kaç yılında kabul edildi? 1921 diyeceğiz. Peki biz şu an günümüzde kaç yılındaki anayasayı kullanıyoruz? 1982. Bunu da önemli not olarak ekleyin arkadaşlar. Devam edelim. Kadınlara seçme seçilme hakkı. Evet, cumhuriyetçilikle ilgili seçme seçilme. Çünkü herkes eşit şekilde demokrasi vardı değil mi arkadaşlar? Ve ordunun siyasetten ayrılması da cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalı. Şimdi milliyetçiliğe geçelim. Türk Dil Kurumu. Şimdi milliyetçilik neydi arkadaşlar? Türk. Türk ifadesiyle alakalıydı daha çok, tamam mı? Yani Türk'ü korumak. Ne? Türk Dil Kurumu kurulması. Türk Tarih Kurumu. Kapitülasyonların kaldırılması. Bu neyle alakalı? Kapitülasyon neydi? Yabancı devletlere verilen ayrıcalık. Onların bizden iyi olması kendi ülkemizde. Ama bu kaldırılınca ne oldu? Türk'ü korumuş olduk. O yüzden kapitülasyonların kaldırılması milliyetçilik. Yeni Türk harfleri, bakın Türk harfleri, diğer adıyla Latin harflerini kabul ettik. A, B, C, D, E olanlar Latin harfleri. Eskiden Osmanlıca ile Arapçaya yakın bir şekilde yazılıyordu. Biraz daha kolaylaştı ve Türkleşti. Yabancı işletmelerin Türkleştirilmesi. Evet, ülkemizde yabancı işletmeler vardı. Onlar millileştirildi. Artık bizim oldu. Bu da Türkleşmeden aklınızda kalsın milliyetçilik. Türk parası koruma kanunu çıkarıldı. Ne? Türk'ü koruma, Türk parasını koruma. Yine Türk ifadesi milliyetçilik. Kabotaj kanunu. Bu duymadığınız bir şey olabilir. Kabotaj denizlerle alakalı. Denizde Türk bayrağı olmayan gemi olmayacak. Yani bu işi, para kazanmasını Türkler kazanacak. Dışarıdan bir mal geldiğinde bile onu Türk gemisi taşıyacak. Bu işlemleri o yapacak. Yani kabotaj da Türklükle alakalı, Türk gemisi diye aklınızda kalsın. Dersler Türkçe yapılacak. Eskiden Osmanlıca anlatılıyordu. Şimdi yine Türkçe milliyetçilik aklınıza gelecek. Geçelim halkçılığa. Halkçılık ne demekti arkadaşlar? Şöyle yazalım. Eşitlik.
Yaşayan herkesin eşit haklara sahip olması. Soyadı kanunu. Eskiden neler vardı? Şunun oğlu diye ayrıcalık yapılıyordu. Ancak artık adı soyadı, herkesin adı soyadı olduğu için eşitlik ilkesi. Medeni kanun. Medeni kanun da yabancı devletlerden aldığımız bir kanun ama artık kadınların da toplumsal hayatta olduğu, kamu devlet kurumlarında çalışabildiği, siyasete de girebildiğini anlatan bir kanun. Medeni kanun önemli, halkçılık, eşitlik, yani kadınlarla erkeklerin eşitliği. Eskiden böyle bir eşitlik yoktu arkadaşlar. Ünvanlar yasak. Çünkü ayrıcalık yaptığı için yasaklandı. Bu da eşitlik ilkesiyle, halkçılık ilkesiyle doğru orantılı. Azınlıklar Türk vatandaşı sayıldı. Yani azınlık, Türkler diye bir ayrıcalık, bir farklılık yok. Onlar da Türk sayıldı. Biz de zaten Türküz, yani eşitiz. Bu yüzden halkçılık. Kılık kıyafet kanunu. Kılık kıyafet tek tip oldu, eşitleştirildi. Yani farklı kıyafetlerle sokakta gezmek, mesleğini belli eden kıyafetlerle sokakta da çok gezmek yasaklandı. Eşitlik kanunu ilkesi. İlköğretim zorunlu hale getirildi. İlköğretime herkes giderse ne olur? Eğitim alır ve eğitim eşitliği olur, değil mi? Bu da eğitimdeki eşitlik ile alakalı ve devlet hastanelerinin açılması. Devlet hastanesi açılırsa halktan herkes o hastanelerde eşit şekilde, eşit şartlarda tedavi olabilir, değil mi arkadaşlar? Eşit olduğu için halkçılık aklımıza gelecek. Evet, devam ediyoruz şimdi. Hangi yenilikler laiklik ilkesiyle alakalı? Saltanatın kaldırılması. Ne demiştik? Zaten saltanat padişahın gitmesi demekti. Laiklikle alakalı. Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Bu da eğitim ile alakalı. Eğitimde dinin biraz daha ayrılması, dini eğitimlerin camide, normal matematik Türkçenin okullarda yapılması kanunudur arkadaşlar. Tekke, zaviye, türbeler kapatıldı bunlar. 1924 Anayasası'ndan devlet dini İslam'dır çıkarıldı. Çünkü devletin dini yoktur. Devletin içinde yaşayan insanların dini vardır. Müslüman, Hristiyan gibi kendi kişisel dinleri olabilir ama devletin dini tamamen budur diye bir ibare çıkarıldı. Ne geldi? Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlettir ibaresi eklendi laiklik ile. Medreseler kapatıldı. Aynı şekilde tevhid-i tedrisat. Medrese neydi? Eğitimlerin alındığı camilerin yakınında olan kurumlardı, okul gibi.
Dini eğitimlerin alındığı yerler ne oldu? Ayrıldı. Medreseler kapatıldı. Kılık kıyafet kanunu. Artık sokaklarda peçeyle, çarşafla dolaşmak yasaklandı. Böylece laiklik ilkesinin maddeleri bunlardır. Bu yapılan yenilikler laiklik ilkesiyle alakalıdır. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması olarak basitçe anlayabiliriz. Devletçilik ilkesine geçelim. Devletçilik deyince aklımıza ilk gelecek neydi arkadaşlar? Para. Ülkenin parası. Birinci ve ikinci 5 yıllık kalkınma planları. Kalkınma ne? Devletin daha çok parasının olmasıyla alakalı bu planların yapıldığı şeylerdir devletçilik. Etibank, Denizbank, Sümerbank ve Merkez Bankası'nın kurulması. Yani bankalar neyle alakalı daha çok? Parayla alakalı, fabrikaların kazanmasıyla alakalı. Özel girişimcilere ait kurumlar millileşti. Artık devletin elinde onlar. Devlet yönetecek, parasını devlet kazanacak. Buna dayalı olarak Milli Koruma Kanunu çıkarıldı. Olağanüstü durumda devletin paraya ihtiyacı olmasında buna el koyabilecekti. Devlet millileştirebilecek, kendisi kazanabilecek. Tabii ki de onlara da gerekli yardım yapılacaktı. Devlet demir yolları, devletin para kazanacağı her şey, değil mi? Devletçilikle alakalıydı. Devlet demir yollarından da taşıma parasını devlet kazanıyor ve devletimiz bu şekilde ekonomik olarak parayla kalkınıyordu. Bir diğer ilke inkılapçılıktı. İnkılapçılığı hiç anlatmıyorum. Bu gördüğünüz her şey inkılapçılık, yenilikçilikti zaten. Çağa ayak uydurma, diğer devletleri yakalama, hatta onları geçmekle alakalı inkılapçılık. Evet, burada soru nasıl geliyor arkadaşlar? Örnek olarak Etibank'ın kurulması hangi ilkeyle alakalıdır diye soru geliyor arkadaşlar. Şimdi bunu biz bilirsek Etibank, evet parayla alakalıydı. Para neyle? Devletçilikle diyerek hemen devletçiliği işaretleyebiliriz. Çok basit soru geliyor. Yani mantığını kavrayınca o resimler, para resmi, Türk bayrağı resmi aklınıza gelirse sınavda soru kaçırmayacaksınız. Şimdi bir sonraki videomda Atatürk'ün ilkeleriyle alakalı soru cevap videosu çekeceğim. Hepinizi bekliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.